İki oyuncu da üst sıralar için mücadele ediyor. Top orta sahaya indi ve mücadele başladı. Yerden bir şut. Müthiş karşıladı. Maç golle başladı. Oradan golü var. Kafa vuruşu geldi. Top geçirmiyor. Harika. Maç şimdi bir bir. Yerden gol arıyor. Allah'ım gol! Topu yavaşça yuvarlıyor. Topu süper bir gol. Ayağının içiyle vurdu. Top yerinde durmuyor. Gol! Top al. Şimdiden goller yağdı. Bu nasıl gol, kendi ağlarına attı. Yerden yuvarladı. İki oyuncunun da refleksleri çok yerinde. Oyuncuların hala kullanmadıkları süper güçler var. Ve top ağlarda. Havadan vurdu. O kadar kolay değil dedi. İki oyuncunun da zamanlaması harika. Örümcek ağlarını temizledi. Maçı yarıladık. Havadan vurdu. Süper bir gol. Fark çok az. Hala yetişme ihtimali var. Kafa vuruşuyla gol geldi. Süper güçler tükenmeden her şey... O nasıl bir şut? Ayağının içiyle vurdu. Meşin yuvarlak direğe takıldı. Gol! Top ağlarla buluştu sayın seyirciler. Ben Ercan Taner. İki oyuncu da sahada ve maç başlıyor. Top yükseklik kazandı. Havadan vurdu. İki oyuncu da çok istekli oynuyor. Allah'ım bu nasıl savunma? Ceza sahasına doğru tam doksana taktı. Kafasıyla topu, maç iki sıfır. Topu sektiren bir kafa ve gol. Yerden gol peşinde. Yok böyle bir gol. Fark büyük kafa kullandı ve şimdi saldırıyor. Ve gol. Büyük çekişme had safhada. Top ağlarla buluştu. Yerden sert vuruş. Çok hareketli bir mücadele yaşanıyor. Adeta bir asker gibi geçit vermiyor. Ters yön özel gücü geldi. Kale direğini meşin yuvarlağı. Kend bu fark kapanmaz demeyin. Harika bir geri dönüş gelebilir. Panter kesildi. Oyuncu zıplarken inanılmaz bir gol. Tribünler şaşkın. Maç geri döndü. Golü engelledi. Golü üstten arıyor. Boşa özel güç harcamamak için sona saklıyorlar. Yok böyle bir gol.
Rakibini şaşırtarak yerden vuruyor. kırk beş saniyeyi doldurduk. Bu fark kapanabilir. Üstten gol. O nasıl bir şut? Toplar çoğaldı. Daha iyi vuruşlar gelmezse gol çift. Aman Allah'ım, bu gol ikilik. Yerden bir şut, işte bu kadar. Hangisi gerçek top? Ortalık karıştı. Bu golü hangi kaleci kurtarabilir ki? Gol! Ve top ağlarda. Maçta son düzlüğe girildi. Kale bir çift gol. Topu havada tuttu. Topu direğin dibine doğru gönderiyor. Top adeta paylaşılamıyor. Acaba oyuncular son süper güçleri ne zaman kullanacak? Çok fazla savunmada kalıyor. Direkleri dövüyor. Maç kaleci kalesine geçti. Klon geldi. Seyir zevki yüksek bir maç oluyor. Yeni atak öncesi topu sektirmeye devam ediyor. Gol! Top ağlarla buluş ve son düdük. Maç bitti. Her iki oyuncu da iyi mücadele etti. Üst sıraları hedefleyen iki oyuncunun maçı başladı. Ve zorlu mücadele başladı. İlk gol geldi. Şansını üst taraftan deniyor. Top, top direkten, skor bir bir. Ayağının içiyle vurdu. Güzel bir maç. Bu golden sonra tribünlerde homurdanmalar başladı. Oradan golü var. Kendi kalesine gol atacaktı neredeyse. Topu sektirerek atak başlatma peşinde. Ağları deldi. Havadan vurdu. Top ayağına tam oturmadı ve kötü yere gitti. Top ağlarda ve gol. Bunlar nasıl goller sayın seyirciler? Yukarıdan gol, fileleri havalandırdı. Süper kurtarış. Maalesef kendi kalesine gol attı. Sürekli doksanı görüyor. Oyuncuları gol geldi. Gol. Süper güçler hala oyunun kaderini değiştirebilir. Kafayla topu uzaklaştırdı. Ayağının içiyle vurdu. Çivi gibi çaktı. Yediği gollere dayanamadı ve maçı bırakıp kaçtı.
Maç başlıyor. Güzel bir maç olmasını diliyoruz. Bakalım kim önce davranacak? Kalesini gole kapadı. İki oyun, ilk gol çok hızlı geldi. Yerden yuvarladı. Durum bir bir. Havadan vuruş. Yok böyle bir gol. Şansını kafayla denedi. İki oyuncunun da zamanlaması harika. Rakibinin altından gol peşinde. Çok enerjik, yerinde duramıyor. Harika bir maç çıkarıyor. Kaleye baktı ve şut çıkardı. Direkt geçit vermiyor. İki oyuncu da çok istekli oynuyor. Kafasıyla vurdu. Kalesinde devleşti. Gol geldi. Gol geldi. Ceza sahasına doğru. Süper güçler hala var. İnanılmaz bir gol. Maç basket maçına döndü. Ar gol gol top filelerde. Yukarıdan gol peşinde. Maç çok hareketli. Bakalım kim hata yapacak. Havadan vurdu. Maçı yarıladık. Fark çok değil. Rakip maç şimdi dört üç. Beraberlik golü her top büyütüldü. Bu maç sürekli direği dövüyor. Sahada resmen şov yap. Bu golü adeta rakibine hediye etti. Yerden sert vuruş. Maçta ya kendi kalesine attı. Süper güçler hala var. Yine alt tarafa doğru vurdu. Allah ne verdiyse savunuyor. Top ağlarda ve gol. Büyük kafa, büyük kafa. İyi vurursa gol olur. İki oyuncu da çok istekli oynuyor. Kafayı büyüttü ve golünü çaktı. Oradan golü var. Şanssız direkten sekiyor. Maçın sonuna gelmek üzereyiz. Daha iyi vuruşlar gelmezse gol olması oldukça zor. Maçta sona bitti de gol! Süper güçler tükenmeden her şey bitti diyemeyiz. Ağları deldi. Kafayla şut çıkardı. Vurdu ve gol! Rakibinden korktu ve maçtan çıkıp gitti. Ben spikeriniz Ercan Taner. Güzel bir maç bizleri bekliyor. Bakalım ilk top kimin olacak? Yerden bir şut, maç golle başladı. Topu kafasında sektiriyor ve top ağlarda.
Yerden sert vuruş. Her baba yiğidin işi değil bu. Bravo, bravo. Her şeyi kurtarıyor. Her şeyi. Direkten döndü. Seyir zevki yüksek bir maç oluyor. Yok böyle bir gol. Büyük kaç, çift gol, gol, gol. Çok kafasını büyüttü. Gol! İkinci bir oyuncusu daha var artık. Buzlama basıldı. Süper güç klon toplar. Buzu tekmeyle çivi gibi çaktı. Kale büyüdü. Çift gol. Allah'tan bu gol ikilik değil. Havadan vurdu. Hızlı ayak hareketleriyle bu golden sonra tribünlerde homurdanmalar başladı. Vurdu ve gol! İyi vurdu. Bu olmadı. Topu istemeden çift gol kullanıldı. Allah'tan bu gol ikilik değil. Ayağının içiyle vurdu. Maçta şimdi son gol geldi. Gol geldi. Bakalım buradan bir geri dönüş izleyecek miyiz? Üstten gol peşinde. Direğe çarptı ve oyuna döndü. Bu kez kafayla gol geldi. Fark bir. Bakalım beraberlik golü gelecek mi? İşte bu kadar. Kafa Topu ikide mükemmel bir maç yaşanıyor. Maçta son düzlüğe girildi. Yukarıdan gol peşi. Gol! Gol! Top ağlarla buluştu sayın seyirciler. Ayağının içiyle vurdu. Güzel bir kafa vuruşu. Topu doksana astı. Ceza sahasına doğru. Rakibini şaşırtmak için kafasında maalesef kendi kalesine gol attı. Bakalım beraberlik bozulacak mı? Gol, gol, top filelerde. Üstten gol peşi. Bu golü adeta rakibine hediye etti. Artık son düdük bekleniyor. Kafasıyla topu kaleye gönderdi. Düdükle birlikte maç bitiyor. Bu zorlu mücadele beraber.